Arkadaşlar merhaba. Bugün Mondros Ateşkes Anlaşması'nı anlatmaya çalışacağım sizlere. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihli bu anlaşmayı öğrenirken beş tane kelimeyi öğrenmemiz aslında bizim için yeterlidir. Yani beş tane anahtar kelime. Bir bakıma Mondros'u paketleyeceğiz arkadaşlar. Askeri ulaşım boğazlar yedi yirmi dört. Yani hızlıca şöyle söyleyeceksiniz. Askeri ulaşım boğazlar yedi yirmi dört. yedi gün yirmi dört saat, hani bankamatiklerin üzerinde olur ya, yedi gün yirmi dört saat oradan aklınıza gelir. Askeri ulaşım boğazlar yedi yirmi dört. Şimdi arkadaşlar bunu böyle paketlememiz bizim ne işimize yarayacak? Bakın aşağıda Mondros Ateşkes Anlaşması'nın maddeleri var. Şimdi maddeleri beraber okuduğumuz zaman bunların askeri ulaşım boğazlarının alt dalları olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Bu sınav bir bilgi ölçme sınavından ziyade yorum sınavı olduğu için, ezber yapmamız gerektirmediği için askeri ulaşım boğazlar yedi yirmi dördü bilmemiz, soruyu çözebilmemiz konusunda bize oldukça faydalı olacak arkadaşlar. Şimdi maddelerine girdiğimiz zaman bakın, birinci madde tüm askeri araç ve gereç, top, tüfek ne varsa düşmana teslim edilecek. Direkt askeriye bağlıyoruz arkadaşlar. Askerlerimiz ya teslim olacak ya terhis edilecek. Bu maddeyi de direkt askeri maddeye bağlıyoruz arkadaşlar. Sadece iç güvenliği sağlayacak bir birlik kalacak. Yine askeriye bağlayabileceğimiz bir madde. Arkadaşlar ilk üçü çok kısa şöyle özetlenebilir. Osmanlı Devleti'ndeki tüm askeri araç, gereç, top, tüfek, neyin var neyin yok düşmana teslim edecek. Tüm askerlerimiz ya terhis edilip evlerine gönderilecek ya da en yakın itilaf devletleri birine teslim olacak. Sadece polis görevi görecek, iç güvenliği sağlayacak küçük bir grup asker bulundurulabilecek. Askeri maddeler bunlar arkadaşlar. Dördüncü maddeye geçtiğimiz zaman arkadaşlar bakın. Tüm ulaşım ve araç ve gereçleri, Toros tünelleri, demir yolları, önemli limanlar düşmana teslim edilecek. Bakın tüm ulaşım araç ve gereçleri, tüm önemli demir yolları, limanlar, Toros tünelleri, elimizde ne var ne yok, treninden tutun kamyonuna kadar hepsi düşmana teslim edecek. Yine ulaşımla ilgili. Ulaşım deyince iletişim aklımıza gelsin. Buraya da telsiz ve telgrafı da katalım. Öyleyse telsiz, telgraf, yani tüm iletişim araçları da yine düşmana teslim edilecek arkadaşlar. Bu da ulaşımla ilgili maddeler. Türk esirler tutuklu kalacak ama düşman esirleri e, serbest kalacak. Askeri maddeye bağlayabileceğimiz bir madde daha. Boğazlar açılacak ve tüm itilaf devletleri tarafından rahatlıkla kullanılabilecek arkadaşlar. Dolayısıyla bu da boğazlarla ilgili maddemiz. yedinci ve yirmi dördüncü maddeyi daha sonra değerlendireceğiz. Şimdi e, Son bir madde daha var. İtilaf devletleri tüm akaryakıt ve yeraltı madenlerimizden faydalanacaklar arkadaşlar. Şimdi bunları yorumlayalım. Bunları yorumlayalım. Asıl soruları beklediğimiz kısım burada geliyor arkadaşlar. Burada karşımıza çıkıyor. Bakın. İlk üç maddeye baktığımız zaman bizi işgale hazır ya da işgale açık ya da savunmasız bırakıyor mu? Bakalım tüm askerlerimiz top, tüfek, tank neyimiz var? Düşmana teslim ediliyor. Askerlerimiz teslim oluyor ya da terhis ediliyor. Sadece küçük bir birlik iç güvenlik için sağlan bırakılıyor. E o zaman bu üç madde, yani askeri maddeler bizi işgale açık, hazır, savunmasız hale getiriyor arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman tüm ulaşım araç ve gereçleri, Toros tünelleri, demiryolları, önemli limanlar, ulaşım araç ve gereçleri düşmana teslim edildiği zaman neyi görüyoruz? Bizim aslında kıpırdayamamamızı sağlıyorlar. Hani Anadolu'da bir hareket çıkarsa bu daha çok o Anadolu harekatına bir mühimmat yardımı. Mesela İstanbul'daki cephaneliğin Anadolu'ya taşınması nasıl olacak? Bu araç ve gereçlerle olacak. Bunu engellemeye yöneliktir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Telsiz, telgraf ve benzeri iletişim araçlarını ellerine geçirmeleri ise haberleşme ağımızı kesmek istiyorlar. İletişim kurmamızı istemiyorlar. İşgalleri sessiz, sakin, kendi istedikleri ölçüde yapmak hedefindeler arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi bizim esirlerimizin tutuklu ama onların esirlerin serbest kalacak olması da neye aykırıdır? Eşitliğe aykırıdır arkadaşlar. Unutmayalım. Boğazların açılacak ve İtilaf devletlerine teslim edilecek olması bağımsızlığımıza ya da tam bağımsızlığımıza aykırıdır arkadaşlar. Unutmayalım. Son madde ise yani İtilaf devletleri tüm akaryakıt ve veya yeraltı madenlerimizden faydalanacak olması bizim ekonomik olarak sıkıntıya düşmemiz anlamına gelir. Şimdi devam edelim. Yorumlayacağımız şeyler var. yedi ve yirmi dördüncü madde üzerinde duracağız. Şimdi klasik bir bilgi verelim hemen. En basit yazmışız. İşte Limni Adası, Mondros Limanı, Agamemnon Zırhlısı, bizim adımıza Rauf Orbay, onların adına da Amiral Calthrop belgeyi imzalamıştır. Rauf Orbay'ı daha sonra Amasya Genelgesi'ni imzalayan komutanlar arasında göreceksiniz. Yani fikir değiştirip Osmanlı hükümeti adına çalışırken Anadolu Harekatı'na katılacak bir komutandır. Şimdi arkadaşlar yedinci maddeye baktığımız zaman aslında yedinci madde gözün üzerinde kaş var maddesidir. Yani her halükarda, her şartta biz sizi işgal edeceğiz demek isteyen bir madde. Maddeyi okuduğumuz zaman İtilaf Devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri yerleri işgal edebilecek. Bunu da şöyle yorumluyoruz. İşgale kılıf ya da bahane. Yani işgali bir şekilde yapacaklar. Gözünün üzerinde kaş var diyorlar ve işgal ediyorlar arkadaşlar. Gözünün üzerinde kaş olmayan çok nadir insan olsa gerek.
Şimdi yirmi dördüncü maddeye baktığımız zaman vilayeti sitte, yani altı vilayet. Nedir bu vilayetler? Bitlis, Elazığ, Diyarbakır, Sivas, Erzurum, Van, Bestev e, gibi böyle şifreler var arkadaşlar. Bunlar zaten bilirsiniz, öğrenirsiniz. Şimdi buradaki vilayeti sitte ile ilgili şöyle güzel bir soru karşımıza çıkıyor arkadaşlar. yedinci madde varken yirmi dördüncü maddeye gerek var mıdır? Zaten yedinci madde bütün yurdu işgal etmiyor muydu? İşte burada İngiliz'in nasıl bir yılan olduğu ya da niye yılanın başı olduğu bir daha ortaya çıkıyor arkadaşlar. Burada aslında yirmi dördüncü maddeye ihtiyaç yok gibi görünse de yirmi dördüncü madde İngiliz'in kurnaz zekasının, e, yılanlığının en güzel örneklerinden bir tanesidir. İngilizler aynen şöyle demişlerdir. E, bu bölge sizin alabileceğiniz yerlerin sınırları. Yani bundan fazlasını istemeyin demişlerdir. Yoksa ya zaten yedinci maddeye göre bu işi çok rahat yapabilirlerdi. Ama yirmi dördüncü maddede Ermeni devletine verilecek olan yerler aslında bir bakıma ayrılmış oluyor. Şimdi bir yorum yazmışız. Anlaşmada hiçbir toprak kaybı yok gibi gözüküyor. Evet, bakıyorsunuz. Şu şuraya, bu buraya, şu şunun, bu bunun gibi e, toprakları hiç kimseye pay etmemişler. Neden? Çünkü Wilson'a uygun gibi durmak istiyorlar. Ama yedinci madde, yani gözünün üzerinde kaş var maddesi, tüm işgallerin önünü açan bir maddeydi arkadaşlar. yedinci madde işgallerinin az önce de söylediğim gibi kılıfı ya da bahanesiydi. Unutmayalım arkadaşlar. Bakın bu kavramlara dikkat edin. İşgalin kılıfı ya da bahanesi. Şimdi baktığınız zaman Wilson ilkelerinin yenenler yenilenlerden toprak ve tazminat almayacakları maddesini e, sabote eden ya da yok eden ya da etkisiz hale getiren nedir? yedinci maddedir arkadaşlar. Wilson ilkelerini etkisiz hale getiren Mondros'un yedinci maddesidir. Bu şöyle çıkıyor daha çok. Wilson ilkelerinin hangi maddesi, pardon, e, Mondros Ateşkes Anlaşması hangi maddesi Wilson ilkelerine ters düşer? O da yedinci maddedir arkadaşlar. Unutmayalım. Osmanlı Devleti burada fiilen sona ermiştir. Fiil nedir? İş, oluş, hareket bildirir. İş, oluş, hareket bildirici kalp bıraktılar. Askeri ulaşım, boğazlar, her şeyimizi elimize geç, ellerine geçirdiler arkadaşlar. Ondan sonra bu maddeyle, yani yedinci maddeye istinaden İngilizler Musul'u, ki önce burası işte Urfa, Antep, Maraş Fransızlara aitti hatırlayın. Sonra yer değiştirdiler. Ee, Urfa, Antep, Maraş'la Musul e, takası yapıldı. Kısacası İngiltere ve Fransa daha önce aldıkları yerleri, paylaştıkları yerlere e, değiştirdiler. Yine İngilizler bir uyanıklık yaptılar. Nereye aldılar? Petrol olan Musul aldılar arkadaşlar. Fransızlar Adana, Hatay, Antep, Maraş civarını almışlardır. Ee, dediğim gibi buralar daha önce İngilizlere verilmişti. İngilizler Fransızlara değiş tokuş yaptılar arkadaşlar. İtalyanlar Muğla, Konya, Antalya civarını işgal ettiler. Yunanlar ise İzmir ve Doğu Trakya'yı yine Mondros Ateşkes Anlaşması'nın yedinci maddesine istinaden işgal ettiler. Bir not yazmışız. Mondros'tan sonra ilk işgal edilen yer neresidir? Musul'dur arkadaşlar. Musul ilk işgal edilen yerdir. İzmir'le karıştırmayın arkadaşlar.